Merhaba, ben fen öğretmeni Burhan Tuna. Bu da öğrencim Berat. Sizlere basınçla ilgili, katıların basıncıyla ilgili etkinlikler sergileyeceğiz. Evet, şimdi bildiğiniz gibi basıncımız neydi? Basınç P ile gösteriyoruz. Kuvvet bölü yüzey alanı. Yüzey alanı değişince kuvvet değişmezse basıncımız da ters orantılı olarak değişiyor. Nasıl? Yüzey alanı azaldığı zaman basınç artar. Yüzey alanı arttığı zaman da basınç azalır. Bunu günlük hayatımızda birçok şeyde görebiliriz. Biz bunun için iki tane size etkinlik göstereceğiz. Evet. Şimdi ilk etkinliğimiz balonla ilgili. Bir balonu şişiriyoruz. Evet, öğrencim Berat, sen de bağlıyorsun balonu. Oldu mu? Tamam. Evet. Şimdi raptiyelerin üzerine balonu bastıracağım. Burada evet, 30 tane raptiye var. Bakalım ne olacak? Şöyle birbirlerinin de üstüne gelmesinler. Evet. Şimdi raptiyelerin üzerine şişirmiş olduğum balonu koyuyorum. Gezdiriyorum. Hatta bastırıyorum. Hiçbir şey olmuyor. Evet. Berat'cığım, bir de sen dener misin? Evet, görünüyor buradan hatta uçları. Evet, olmuyor. Hiçbir şey olmadı. Peki. Şimdi peki neden olmadı? Çünkü yüzey alanı arttığı zaman basınç azaldı. Bundan dolayı olmadı. Peki bir tane raptiye alıyorum. Şöyle. Bir tane raptiyenin üzerine balonu, evet, bir ses çıkacak. Bastırdığım zaman evet, patlıyor. İkinci etkinliğimiz yine aynı şekilde. Evet, balon dayanamadı. Balon bir raptiye olunca dayanamadı. Berat şu gördüğünüz yumurtaların üzerine çıkacak.
Evet, burada 15, 15, 30 tane. Evet Berat. Şöyle ilk önce benden destek al. İki ayağını, evet, ağırlığını. Evet, gördüğünüz gibi 30 tane yumurtanın üstünde ve hiçbir şey olmadı. İniyorsun Berat, iniyorsun. Peki, acaba yumurtalar mı sağlam? Yumurtaların içinde demir mi var, bir şey mi var? Bunu görelim. Bir tane yumurtanın üzerine çık Berat. Evet, tahmin edeceğiniz gibi burada pek hoş olmayan sonuçlar olacak. Şöyle, evet. Dik bir şekilde durabilir mi? Evet, bir tane yumurtanın üzerine bastığı, evet, çok kolay bir şekilde eziliyor. Ama 30 yumurtanın üzerine bastığı zaman, yüzey alan arttığı zaman basınç azaldığı için 30 yumurtanın üzerinde durabiliyor. Etkinliğimiz bu kadardı. Teşekkür ederim.